Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün misafirimiz var arkadaşlar. Şöyle su böreği yapacağım. 6 tane yumurtamız var. Yumurtamızı şöyle güzelce karıştıralım. Ben su böreğime bildiğiniz gibi hiç su katmıyorum. Sadece tuz. Bir tatlı kaşığı da tuzumuz var. Yumurta undan ibaret hamur yoğurmamız. Hemen şöyle hamur yoğurma kabımıza boşalttık. Unumuzun hepsini boşaltmıyor. Şöyle birazını boşaltalım, bir yoğuralım. Cıvık olursa biraz daha üzerine aktarırız. İçinde yağ su olmadığı için yapışkan bir hamur oluyor ama sürekli yoğurduktan sonra elinizi bırakır hamur. Hamurumuzu şöyle yoğurdum arkadaşlar tamamen. Dediğim gibi yapışkan bir hamur olduğu için un yardımıyla tekrardan leğenimizin tabanındakileri de alalım. Şimdi ben bunu 8 eşit parçaya ayıracağım. 8 tane yumak çıkartacağım. Yumaklarımı şöyle tepsimize alalım. Üzerini kapatalım arkadaşlar. 1 saat dinlensin. Daha güzel açılması için. Ondan sonra açma işlemimize başlarız. Hamurumuzun ilkini açmaya başladık arkadaşlar. Suyumuz kaynayana kadar hamur açmamız bitsin.
Misafir geleceği için çok bekletmedim. Aslında hamurumuzun tam 1 saat dinlenmesi lazımdı. Kolay açılması için. Ben biraz acele ettim ama yine açılır arkadaşlar. Biraz şu şeyini biraz büyük açın ilk çevirmesini. Ondan sonraki hamurlarınız zaten açılır. İlk hamurumuzu haşlamadan direkt tepsimizin altına sereceğim bu açtığımı. Ondan sonrakileri haşlayıp ondan sonra su böreğimizi yapacağım. Bakın hiç de zorlamıyor arkadaşlar, çabuk açılıyor. Bunun püf noktalarından biri de hamurunuzu çok güzel yoğurun. Elimize yapışıyor diye hemen bırakmayın. Biraz daha kenarlarına un serpiştirelim, yoksa yapışacak. Biraz daha incelteceğim. Çok kalın su böreğini ben sevmiyorum. Benim su böreklerim genelde ince açılıyor. Evet, bu gayet güzel oldu. Hemen tepsime getirip altına bunu sereyim arkadaşlar. Şimdi tepsimizin altına arkadaşlar haşlamayacağımız için yapışmasın diye şöyle güzelce bir yağlayalım. Tereyağı sıvı yağ karışımımızı erittik, birleştirdik. Şöyle ilk açtığımız hamurumuzu tepsimizin altına güzelce serelim. Şura biraz fazla olduğu için şöyle açın. Ara katına azıcık tereyağı süreyim şöyle. Ondan sonra kapatalım. Hemen tepsimizi bir kenara alıp öbür hamurlarımızı da açalım. Ondan sonra haşlamaya başlayalım. Şimdi ikinci hamurumuzu açıyor arkadaşlar. Hamurlarımız gayet güzel alışmış. Hızlı bir şekilde açılıyor.
Yumuşak yoğurursanız hamurunuz hem yırtılma olayı da olmuyor hem de böyle hızlı bir şekilde açılıyor. Yumaklarımız küçük arkadaşlar, zaten büyük açmayacağım. Bunu küçük tepsi yapıyor. Bu da yeterli, gayet güzel oldu. Hemen bunu kenara alıp öbürlerini de açacağım. Ondan sonra haşlamaya başlayacağım. Suyumuz kaynıyor arkadaşlar. İçine şöyle biraz tuz serpiştirelim. Hemen ilk açtığımız hamurumuzu şöyle içine haşlamaya bırakalım. Çok bekletmemize gerek yok içinde. Şöyle kenardaki kırışan yerleri açalım. Ondan sonra hemen alalım, soğuk suyumuza koyalım tekrardan. Yeterli bu kadar durması. Hemen soğuk suyumuz burada. İçine attık. İpek gibi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle çamaşır yıkar gibi yıkayalım. Yırtılma yok. Suyunu da sıkalım şöyle hemen. Tepsimizi yanıma getirin. Bu ara katına sürmüştüm tereyağını. Şimdi bunu serelim. Her kat aramıza tereyağımızı, sıvı yağımızı, karışımımızı sürelim ki hamurumuz tel tel güzel pişsin. Böreğimiz yani. Şimdi 4 kat 8 tane yumamız vardı arkadaşlar. 4 tanesini altına, ortasına peynir koyacağım. 4 tanesini de üzerine.
Şöyle büzüştüre büzüştüre serelim. Hemen tereyağımızı getirip çok da yağlı yapmayın. Şöyle ince bir şekilde yeterli. Şu ucuna da sürelim. Her kat arasına süreceğimiz için bu dördüncü hamurumuz. Şimdi üzerine peynirini koyacağım. Ondan sonra geri kalan 4 yumağımızı da üzerine sereceğim. Tekrardan şöyle ara katına az bir yağ sürelim arkadaşlar. Peynir koyacağım için buraya çok sürmeyeceğim. Yeterli. Burada Merzifon'daki kullandığım peynirden yok. Ben de normal marketten beyaz peynir alıp rendeledim. İnşallah da güzel olur içinde. Ben genelde orada köy peyniri kullanıyordum. Şimdi son hamurumuz haşlamasına geçtik. En üst kat arkadaşlar. Şöyle yaptığımızda kırışan yerleri suyun içine kaynar vaziyetteyken açılıyor. Hızlı hızlı çevirin. Aha, az tutmuşum şöyle. Hemen soğuk suyumuzu içine aldık. Ocağımızın altını kapatalım. Tekrardan suyunu şöyle süzdürelim. Hemen son katımıza şöyle güzelce döşeyelim. Fazlasını ortaya çekelim arkadaşlar. Üst kısmını büzdürecek şöyle. Şu kenardaki fazlalıklarını bıçakla şöyle içine iteceğim. O yüzden fazla fazla çıkartıyorum kenarlarını. Şimdi geri kalan hamurumuzu ortaya doğru şöyle toparlayalım.
Gayet güzel oldu, yeterli. Şimdi geri kalan yağımızı da en son katımıza. Fırınımızı 200 derecede pişireceğim arkadaşlar. Yüksek derecede pişmesi lazım. 200 dereceye ayarladım, şu an ısınıyor. Hemen fırınımıza göndereceğim. Yağsını sürer sürmez. Tereyağını şiş değmesin diye az az sürüyorum. Yüzü yoksa yanık gibi olur. Tortusu gelmesin. Yeterli, gayet güzel oldu. Hemen fırınımıza gönderelim. Çek şöyle. Da gönderelim. Arkadaşlar ben dün videomu sonlandırmayı unuttum misafirlerim gelince. Tabii ki biz bu arada böreğin bu kadar yedik. Az bir köşesi kaldı şöyle. Bunu da şimdi kahvaltıya koyacağım. Yemeden şöyle göstereyim. Pek güzel olduydu. Vallahi çok beğendiler. Beğenirseniz de kanalımıza alın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.